Herkese merhaba. Dijital pazarlama eğitimini çok fazla soruyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Fakat bu on beş yirmi saniyelik bir story'de anlatacak kadar, e, basit bir şey değil. O yüzden uzun bir videoyla anlatacağım size. Her detayı anlatacağım. Şimdi on iki tane eğitim var. Son olarak Lemon sekiz eğitimi de eklendi ve on üç tane totalde eğitim var. Eğitimin içeriğinde neler var? Canva eğitimi. Canva, video editi, fotoğraf editi, şablonlar, planlayıcılar, tişört tasarımları, aklınıza gelip gelebilecek her şeyi yapabileceğiniz bir yer. Ben de yıllardır kendisini kullanıyorum. Gerek üniversitedeki sunumlarımda kullandığım oldu, gerek Etsy'de dijital ürün ürettiğim oldu, kendim için planlayıcı tasarladığım oldu. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyorsunuz Canva'da. Bunun eğitimi var. Bunun dışında Instagram'la ilgili tam üç tane eğitim var. Reels eğitimi. Reels'larınızı da nasıl daha fazla izletebilirsiniz? Captions'lar, yani videonun üzerine yazılan o yazılar. Bunlar ve tüm detaylar anlatılıyor. Instagram başucu kitabı da var. Yani Instagram'da nasıl büyüyeceğinizi, nasıl kitle arttıracağınızı ve bu kitleyi nasıl satışa dönüştürebileceğinizi anlatıyor. Bunun dışında Pinterest eğitimi var. Pinterest'i ben kendim üzerinden örnek vereyim. iki bin yirmi birden beri Etsy'de dijital ürünler satıyorum. İlk başta planlayıcılarla başladım fakat çok fazla planlayıcı satıldığı için başka kategorilere geçtim. En son sattığım ürünler ise topper dizaynları. Tüm bu dijital ürünleri ürettiğim ve kitle çektiğim yer Pinterest. Çünkü Pinterest bir arama motorudur aslında. Yani sosyal medya gibi düşünüyorsunuz biliyorum ama arama motoru. Yani örnek veriyorum, bir dövme yaptıracağınızda gidip oraya bakıyorsunuz. Dövme modeli bakıyorsunuz. Ya da bir kazak modeli. Herhangi bir görsel aradığınızda Pinterest'e gidip fikir alıyorsunuz. Yılbaşı tırnakları mesela. O yüzden insanlar ürünlerinin pazarlamasını Pinterest'te yapıyor. Fakat buna Pinterest eğitimi de var, evet. Ama buna ben çok yenilikçi bir şey getirdim. Lemon sekiz eğitimi. Lemon sekiz TikTok'un çıkarttığı bir uygulama. Bir yıl oldu çıkaralı ve ben çıktığı zamandan beri bunu aktif olarak kullanıyorum. Güzellikle ilgili şeyler paylaştığım oldu fakat sonrasında en çok etkileşim aldığım yemek tarifleriydi. Ben de bunun üzerine Etsy'de hemen bir mağaza açtım ve tarif kitapları paylaşmaya başladım ki, e, tutarsızlık olmasın, doğru müşteriyi doğru yere çekebileyim. İşte size de dijital eğitimde bunların tamamını anlatıyorum. Lemon sekiz eğitimi ne globalde ne Türkiye'de henüz eğitimini çıkartan görmedim. Lemon sekizi ben nasıl kullanıyorum? Daha çok lifestyle videoların paylaşıldığı ya da fotoğrafların paylaşıldığı bir yer Lemon sekiz. Burada tarif videolarını paylaşıyorum. İnsanlar o videoların tariflerini istiyorlar. Bir sürü yorum bırakıyorlar. Ve ben o esnada ne yapıyorum? Profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz diyorum. E ne yapmış oldum? Etsy'deki dijital ürünüme yönlendirmiş oldum. Bununla ilgili sabitlenmiş hikayelerimde de örnekler var. Instagram'dan bakabilirsiniz. Yani Lemon sekiz henüz Türkiye'ye gelmedi ama size nasıl indirebileceğinizi gerek video ile anlatıyorum, gerek yazılı bir şekilde eğitimde anlatıyorum zaten.
Lemon sekizi Türkiye'ye gelmeden önce aktif olarak kullanırsanız, oradaki müşteriye doğru pazarlamayı yaparsanız Etsy'de binlerce dolar, bakın şaka yapmıyorum ya da dalga geçmiyorum. Gerçekten iki bin yirmi birden beri deneyimlediğim bir şey ve Lemon sekizden sonra belki on kat, belki yirmi kat benim satışım arttı. Çünkü siz orada herhangi bir reklam çıkmadan direkt pazarlama yapıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde. Sadece uygulamayı düzgün bir şekilde kullanmanız sonucunda bunlara ulaşıyorsunuz. O yüzden dijital pazarlama eğitimini aldığınızda Instagram kullanımı, diğer sosyal medyaların kullanımı, ayrıca stok video paylaşarak sekiz binden fazla stok video ve fotoğraf da veriyorum ben size. Bir Instagram hesabı açıyorsunuz, anonim bir şekilde yapmak isterseniz bu işi anonim bir şekilde videoları paylaşıyorsunuz. İnsanlar bu eğitimleri merak ediyor ve size yazdıklarında bilgilendirme yapıyorsunuz. Bu eğitimleri Shopier'den de Türk insanlara satabilirsiniz. Ama benim size anlattığım, anlatmak istediğim çok daha büyük bir pasta. Yani dolar kazanmak Etsy üzerine. Etsy'yi belki daha önce hiç duymadın. Bu video karşına çıktı. Nedir bu Etsy diyeceksin. Etsy genellikle diğer Etsy diğer pazar yerlerinden farklı bir pazar yeri. Genel olarak nostalji ürünleri ya da dijital ürünler satılıyor. Etsy'ye mutlaka girin bir bakın. Allah Allah bunu da mı satıyorlarmış diyeceğiniz ürünler var. O yüzden biz de bir T L kazanan olarak bunu dolara çevireceğiz. Bunu da ücretsiz pazarlama yerlerinde doğru stratejileri kullanarak pazarlayacağız. Lemon sekiz ve Pinterest. Eğitimle ilgili tüm detaylı bilgiler için bana ulaşabilirsiniz. Zaten bu eğitimi aldığınızda Shopier'den de satabilirsin. Dijital ürün üretmeyi öğreniyorsun. Etsy'den de satış yapabilirsin. Bir sürü olasılığın var. Yani sana direkt dijital pazarlamayı, dijital ürün satışını öğretiyorum. Beni takip et. Her sorunu sorabilirsin. Zaten eğitimin içerisinde sınırsız bir danışmanlık var. Zaten Telegram kanalımızda da sürekli olarak yeni eğitimler paylaşıyorum. Yani on üç eğitimi aldım, bitti gitti değil. Bir sürü eğitim paylaşıyorum ve bu M R R sistem olduğu için sen bunu istediğin fiyata, istediğin kişiye satabilirsin. Hiçbir sınırlaması yok. Seni seviyorum. Kendini ihmal etme. En azından bu yıla kadar boş geldin ama iki bin yirmi beşte şansını dene.